Dinimiz ve milletimiz için faydalı ve faziletli neşriyatlar, alimler ve yazarlar. Evvela şurasını hatırlatayım ki, yerli ve yabancı çeşitli Hristiyanların ve Yahudilerin ve çeşitli komünistlerin din ve vatan milletimiz için zararlı ve tehlikeli olan her türlü fikirlerini ve faaliyetlerini adım adım izleyerek, gözlemleyerek her türlü tehlikeye karşı gerçek tedbirler almamız şarttır. Din, vatan ve millet İslamiyet için zararlı ve tehlikeli sözler söylemek ve işler işlemek ve hem din, vatan ve milletimiz için zararlı ve tehlikeli fikirlere ve faaliyetlere karşı susmak nemalanmız ne demek ne İslam dinine göre din, vatan ve millet düşmanlığı sayılır. Din, vatan ve milleti İslamiyet'in müdafaları selamet ve saadetlerinin temini için dini, ilmi ve ahlaki olan içtimai milli tedrisatlara ve neşriyatlara çok büyük sonsuz ve amansız ihtiyacımız vardır. Aynı zamanda dini, ilmi, ahlaki ve hukuki olan içtimai milli tedrisatları ve neşriyatları idare eden hakikatteki büyük İslam alimlerine ve hem dinin ve dünyanın evveli, ahiri, zahiri ve batın hakkındaki ilim ve marifeyi ilahiyeyi İslamiye ile hay ve zinde olan hakikatteki alim İslam yazarlarına çok büyük sonsuz ve amansız ihtiyacımız vardır. Zira hakikat alimlerinin ve yazarlarının yüksek malumları olacağı veçiyle dini, ilmi, ahlaki ve hukuki olan içtimai milli tedrisatların ve neşriyatların ve hem bu tedrisatları ve neşriyatları idare eden asıl İslam alimlerinin ve asıl İslam yazarlarının din, vatan ve milletimiz için ne derece faydalı ve faziletli oldukları tarif etmek lisaniye ve kalem ile mümkün değildir. Bu itibarla Müslümanlar zenginlerimizin hem Müslüman hükümetlerinin ve devletlerinin dini, ilmi, ahlaki ve hukuki olan içtimai milli tedrisatlarımıza ve neşriyatlarımıza ve hem bu kutsal büyük milli tedrisatlarımızı ve neşriyatlarımızı idare eden hakikatteki ilim adamlarımıza ve ilim yazarlarımıza dinimizin, vatan ve milletimizin selametinin temini için daha fazla ve daha esaslı bir şekilde madde ve manasıyla layık oldukları veçiyle önem vermeleri icap eder.